Değerli katılımcılar, saygıdeğer misafirler, 3 gün boyunca göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu programın sektörümüz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyor. Değerli vakitlerinizi, işlerinizi, güçlerinizi en önemli işimize ayırdığınız için ayrı ayrı hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah Ankara'daki çalıştay raporlarımızla birlikte İstanbul'da burada 3 günlük çalıştay rapor sonuçlarımızı değerli akademisyen hocalarımızla birlikte hazırlayıp aynı zamanda Ankara Güvenlik Şube Daire Başkanlığı'nın da istişareler yapıp gerekli bilgi ve birikimleri yine sizlere ulaştıracağız. Yakında kitabımız ortaya çıkacak. İnşallah bu çalıştaylar akademisyenlerimizin de tavsiyeleriyle, devlet büyüklerimizin talepleriyle birlikte eğer kanunlarda, mevzuatlarda değişiklik olacaksa belki de çalıştaylar ülkenin her noktasında olabilir. Ben bu duygu ve düşünceleriyle katkı sağlayan, buraya kadar zahmet edip sektörümüz için zaman ayıran tüm dava arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyor ve canım abim Selçuk İnci'yi sahneye davet ediyorum. Diğer yönetim kurulu üyelerimizi de sahneye davet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.